Sonra ne mi oldu? Altınbaş'ın sunduğu Zerda kısa bir aradan sonra devam edecek.
Oo, tatile mi gidiyorsunuz? E tabi, Denizbank bonus kartınızla iki kat bonus biriktirdiniz, tatil alışverişinizi bedavaya getirdiniz. 15 Mayıs 30 Haziran tarihleri arasında Denizbank bonus kartla alışveriş yapın, siz de bonusları ikiye katlayın. Tatil keyfinizi de. Bonusları ikiye katlamak için haydi denize.
En iyi olmak için mükemmeli istemeli ve daha iyi olmak için her fırsatı değerlendirmelisin. Kia. Kalite, kendini mükemmele adayanların ödülüdür.
Vestel'de acayip indirimler, acayip fiyatlar var desem ne dersiniz?
Ay bağırmayın.
Hayır canım, mesela bu en yeni model çamaşır makinesi. Bak şu gördüğünüz 385 milyoncuk desem. He?
Tamamı mı?
Hayır, tamamı. Beni de şaşırttı.
Cola Turka promosyonlu kapak ve mavi açma halkalarının altındaki şifreyi kısa mesajla Turkcell 3001'e yollayan her hafta 204 kişiye Cola Turka futbol topu. Her hafta 204 kişiye Cola Turka forması. Her hafta 24 kişiye LG kameralı cep telefonu. Ve her hafta 4 kişiye Philips Plazma TV ve ses sistemi.
Evinizin cephesini Paksiding'le kaplayın, %40'a varan enerji tasarrufu sağlayın. Paksiding, Pakpen'den. Kalıcılık istediğinizi çok iyi biliyoruz. Pencerelerinizin de yıllarca ilk günkü gibi yepyeni kalması için en ileri teknoloji ve en kaliteli malzemeleri kullanıyoruz. Pakpen. Evinizin cephesini Paksiding'le kaplayın, kirlendikçe yıkayın. Boya, sıva masrafından temelli kurtulun. Paksiding, Pakpen'den.
Leblebi koydum tasa kız annem. Çelik ayağını çek çek çek. Nay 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 nay.
Arkanda sirri.
Yetiş Süperman. Her yere girer.
Nay, nay. Bak gördün mü, tam köşeden çıkardım. Yine arkamda Allah Allah. Ana cebim delikmiş. Ya bak hiç farkına varmadım ya. Benim Çelik çok güzel kız annem. Azıcık boydan kısa kız annem.
Arçelik'ten köşe fırçalı, şarjlı Süpürmen.
Şeker mi yiyorsun sabah sabah?
Şeker ama Olips.
Olips ha? Aferin benim güzel oğluma. Vitaminli, doğal, enerji de verir.
Teyzeciğim bak bizde de var.
Değil mi efendim?
Şifa niyetine Erol Bey oğlum.
Her derde deva.
Afiyet olsun efendim. Tabii herkes yemeli.
Okaliptüslü, C vitaminli, bitki özlü, 10 vitaminli Olips. Annenizin onayladığı şeker. Kent'ten.
Sevgilim, benimle evlenir misin?
İşte geldi.
Ay başımın belası.
Bana mı dedin?
Yok canım, sana demedim.
Merve iyi misin?
Şey...
Ne diyecek?
Gel.
Huzursuz Merve.
Şey sevgilim, bir dakika tuvalete gidebilir miyim?
Yeni Ebileydi. Süper emici tanecikleri ve kadife kanatlarıyla zor günlerde güçlü bir koruma sağlar. O bir Ebileydi. Onun gücü Ebileydi.
Şimdi evet diyebilirim. Gelecek ay görüşürüz.
Gelecek ay mı? Yani bir ay görüşmeyecek miyiz?
Gel buraya, gel, gel buraya. Dostluk burada, heyecan burada. Gel buraya. Gençlik burada, müzik burada. Gel buraya. Gel buraya, gel, gel buraya. Gel buraya, gel.
Bu yakın ilgi büyüdüğünde de değişmez. Tabii eğer Gillette Blue 2 Plus kullanıyorsan.
İlk bıçağa yakın, ikinci bıçağa daha da yakın ve pürüzsüz bir tıraş sunar. Kayganlaştırıcı bantıyla konfor, kaynayan sapıyla tam kontrol sağlar.
Gillette Blue 2 Plus. Güne başlamanın en iyi yolu.
Bowling şampiyonasının en heyecanlı anı ve Nestle takımının yıldızı. Şimdi sırada çok zor bir atış var. Şokella'nın bol sütü ve fındıklarından enerji alıyor. İşte bol sütün tadı, fındığın gücü. Nestle Şokella. Bol sütlü lezzete zıpla. Nestle, çikolatayla harikalar yaratır.
Dove saç bakım ürünlerinin içerdiği nemlendirici süt saçı ne kadar güçlendirir? Test etmek için fırça ve fönün saçlarda her gün yarattığı yıpratıcı etkiyi bir düzenekle uyguluyoruz. Ve kopan saç tellerini sayıyoruz. Dove'la yıkanan tarafta kopan saç teli sayısı diğerine göre %82 daha az. Çünkü Dove içerdiği 1/4 nemlendirici sütle saçı içten dışa nemlendirir. Dove'la saçınızda nemden gelen gücü hissedin.
Now I'm telling you this, my girl. She said it want you want more. Oh my girl.
Nestea, serinliğin ta kendisi.
Yeni bir güne serin bir başlangıç. Yeni Nivea deodorant Aqua Cool for Men. Çarpıcı kokusunun ve canlandıran ferahlığının etkisini gün boyu hissedersiniz. Yeniden, yeniden. Yeni Nivea deodorant Aqua Cool for Men.
Arkadaşlarla kızarmış tavuk yiyeceğiz.
Üzülme, ben sana daha güzelini yaparım. Yumurta, Knorr çıtır pane harcı ve tavuk. Sonuç çıtır çıtır nefis bir ziyafet. Şimdi sürpriz zamanı. Siparişiniz?
Hey!
Tavuk yiyemedim, kapalıydı. Nereden buldun?
Benim restorandan.
Knorr Çıtır Pane Harcı. Yemeklerinizde fark yaratın.
Şimdi Kilim Mobilya'da yatak odaları 822 milyon, genç odaları 710 milyondan başlayan fiyatlarla. Üstelik peşin fiyatına 12 taksitle.
Türkiye'nin tek hattı açık, kontörü içinde tak konuş kartı Starcep'le uzun uzun konuşun, azar azar ödeyin. Starcep'in 100 kontör yüklü başlangıç paketi şimdi çok daha hesaplı. 50, 100 ve 250 kontörlük yükleme kartları seçeneğiyle Starcep bakkallarda, gazete bayilerinde, büfelerde. Starcep.
Kırışıklıklar cildin kasıldığı bölgelerde oluşan çizgilerde başlar. Vichy'den yeni bir buluş, Miyokin. İçerdiği adenoksinle kasılan cildi rahatlatarak kırışıklıklara karşı 21 günde etki eden ilk bakım. Miyokin, kırışıklıklara karşı cilt kasılmasını rahatlatan krem. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Anadolu sigortalılar neden bu kadar mutlu dersiniz?
Sevgili Panda. Hani geçen yıl Stix kampanyası vardı ya. Ne olur gene yapın. Ben Panda Stix'i çok seviyorum. Hep yemek istiyorum. Ama harçlığıma zam alamadım. Bedava Stix bulmak iyi oluyor.
Çocuklar istiyor, Panda yapıyor. Stix çubuğunda Panda yazısı bulana ikinci Stix bedava.
O sabah mahallenin sakinleri erkenden pencerelerinde siper aldılar. Sokaklarına girmek üzere olan kalabalığı karşılamaya hazırdılar. Bu meydan okumaya karşı ellerindeki en kuvvetli silahlarla savaş açtılar. Buradan çıkış yok diye iddialaştılar. Ariel zorlu lekelere karşı hazır bekliyordu. Kumaş parçalara ayrıldı. Yandaki deterjan farklı ek işlemlere ihtiyaç duyabilirken Ariel tek başına meydan okumaya hazırdı. Çünkü içinde leke sökücü, çamaşır suyu ve diğer ek işlemlerin gücü vardı. 40 derecede yıkama başlatıldı. İşte sonuç. İşte Ariel'in tek başına kazandığı zafer. Bu temizlik kutlanmaya değer. Tek başına Ariel mükemmel temizler. Düşük ısılarda bile.